İlk tweetimiz geçen haftaya damgasını vuran ve hala da etkisi süren bir haber. Ertunç Okay Akça diyor ki, açık öğretimden psikoloji okumamak için kendini zor tutan bir ben miyim? Psikoloji açık öğretimde açılacak ilk bölüm değil. Açık öğretimde tarihte açıldı, edebiyatta açıldı, İngilizce, felsefe, sosyoloji ki hala bunların bazıları hala eğitimlerini, öğretim, öğretimlerini sürdüren programlar. Yani psikolojinin mesela sosyolojiden veya felsefeden geri kalır bir tarafı yok. Hatta bence sosyoloji psikolojiden daha zor bir bölüm ve psikoloji daha bireysel bir bölüm olduğu için bana göre açık öğretimde olması diğer bölümlere veya başkasına haksızlık olmayacaktır. Oluyorsa diğer bölümlere de haksızlıktır. Yani psiko-, sadece psikoloji için bir haksızlıktan söz edilemez burada. Penrose Aslısı diyor ki, tatil için otel fiyatlarına bakayım dedim. Evi satarsak Bodrum'da bir hafta yüzebiliyoruz. Vallahi gidebilen gitsin. Tamer Yeşildağ, Survivor'a atılan her S M S iki nokta dokuz lira ve finalde toplam bir milyon altı yüz bin oy atıldığı söyleniyor. Eğer bu doğruysa çok temiz bir silkeleme, yapanları takdir ve tebrik ederim. İ M C Haber yirmi dört paylaşmış. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev diyor ki, binlerce kişi savaş istiyor ama sadece yüz elli kişi gönüllü olarak yazıldı. Yani gerçekten böyle e, dedikleri gibi siyasi tarihe örnek olarak geçmesi gereken sözlerdir bunlar. Binlerce kişi savaş istiyor ama sadece yüz elli kişi gidiyor, gönüllü olarak yazılıyor. Faşizmin ne kadar aptalca, aptalcadan hem aptalca hem de bazı odaklar tarafından nasıl kullanıldığına, kendi menfaatleri doğrultusunda kullanıldığına güzel bir örnektir. Bir gün gazetesi paylaşmış. Gazeteci Uğur Meleke paylaştığı içkili fotoğrafına gelen gençlere bu şekilde örnek olmaman lazım yorum, yoruma yanıt verdi. Çalmadım, çırpmadım, haksız zenginleşmedim, güce tapmadım, gençler beni örnek almasın zaten. Bu devirde geçer akçe benim yolum değil. O da güzel demiş. Bütün renkler aynı hızla kirleniyordu. Birinciliği beyaza verdiler. Özdemir Asaf. Şimdi beyaz, gariban beyazın da adı çıkmış. dokuza inmiyor sekize. Hani beyaz temizliği, saflığı temsil ediyor ya. Ya vur ensesine al ekmeğini o derece. Hani bir kirlenme olduğunda da gariban beyaz en başta e, Kaçacak bir yeri yok. Şimdi mesela siyah. Siyah ağır abidir. Siyahtan bir şey alamazsın, bir şey öğrenemezsin. Siyah tehlikelidir. Ama mesela kırmızı. Kırmızı aşktır. Mavi. Mavi biraz yaramazdır. Uçarıdır. Ee, yeşil yine benzer. Sarı, sarı biraz risklidir. Biraz kurnazdır. İşte gariban beyaz. Hiçbir yere kaçamayan bir beyaz var. Yani bir kirlenme olduğunda tüm renkler kaçarlar. Gariban beyaz orada kalır. Eva Ç diyor ki yıllardır yukarıda Allah var deyip aşağıda malı götürdüler. Helal olsun. Kandıracağın kişiye diyorsun ya bak kuş kuş kuş. O kuşa bakarken sen de hemen Indira Gandhi. Anladın? Bak biz bunu çocukken öğrendik ha, şimdi değil. Yani üniversitede falan değil. Bizzat mahalle mektebinde birebir yaşayarak öğrendik. Yani bize gökteki kuşları gösterdiler. Cebimizdeki şekerleri aldılar. Ensemize tokat vurdular. Biz yaşadık, siz yaşamayın. Biri kuş dediği zaman yukarı bakmayın. Suratına bir tane çekin. Bülent Bahadır diyor ki arkadaş ülkenin en ünlü anestezi uzmanı, tanımayan var mı? Tabii ki Acun'u göstermiş. Acun milleti iyi uyutuyor. Tanımayan yok herhalde. Ayşe Başak Kaban diyor ki Instagram'da herkes kaygısız ve zengin. Twitter'da herkes öfkeli ve fakir. Evet, ben de her iki uygulamayı kullanıyorum, platformu. Ee, Instagram'da lay lay lom ama Twitter'da bir siyaset var nedense. O siyasetten kurtulamıyoruz. Koray Pehlivanoğlu paylaşmış. Aliyevleri yakından tanıyalım serisi bir. Sadece on dört yaşında olan oğlu Dubai'de dokuz lüks malika, malikaneye sahip. Aliyev'in iki kızı Leyla ve Arzu ise otuz milyon dolar değerinde yine Dubai'de villalara sahip. İlk cümle paylaşmış. Dejavu'nun bir de tersi vardır. Buna jamais vu, jamais vu ya da Fransızca jamais vu, jamais vu denir. Sürekli aynı insanlarla karşılaşıp aynı yerlere gidersiniz ama her seferinde ilk kez olmuş gibi hissedersiniz. Herkes her zaman yabancıdır. Hiçbir şey tanıdık gelmez. Ee, Çuh Palahniuk'un eserinden paylaşmış sanırım. Ee, Palahniuk'u nereden biliyoruz? Tabii ki Dövüş Kulübü, Fight Club. Evet, e, bugünkü tweetler bu kadar. İyi günler.